Değerli öğrencilerimiz ve öğrenci adaylarımız, hepinize merhaba. Ben Haliç Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Hatice Yorulmaz. 2004-2005 yılından beri 3 temel bilim alanında fen, sağlık ve sosyal bilimleri olarak eğitim öğretim veren enstitülerimiz, 2019 yılından beri Haliç Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü olarak tek çatı altında toplanmıştır. Enstitümüzde tezli ve tezsiz olmak üzere 51 yüksek lisans, 6 doktora ve 2 sanatta yeterlik programı yer almaktadır. Programlarımızda her bir alanında deneyimli öğretim üyeleri tarafından global standartlarda en son teknolojik imkanlarla eğitim, öğretim, araştırma faaliyetleri sunulmaktadır. Haliç Üniversitesi olarak birincil hedefimiz akademik ve kariyer gelişiminizi desteklemektir. Yüksek lisans ve doktora yapmak, bilimsel araştırmanın ve akademik gelişimin ilk basamağıdır. Haliç Üniversitesi olarak kuruluşundan bu yana iş sektöründe ve çeşitli alanlarda uzman, devlet ve vakıf üniversitelerinde bilim insanı olarak görev yapmakta olan binlerce mezun verdik. Üniversitemizin global standartlarda sunulan eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerinden yararlanmak isteyen siz değerli öğrenci adaylarımızı üniversitemiz ailesinin bir üyesi olarak görmeyi çok isteriz. Gelin geleceğinizi birlikte şekillendirelim. Sevgi ve saygılarımla.